Sermaye piyasalarına ilgi duyuyor ve Gedik Yatırım'ın otuz yıllık deneyim ve avantajlarından yararlanmak istiyorsanız siz de hemen Gedik Yatırım'da bir hesap açın. Haydi başlayalım. Öncelikle gedik yatırım nokta com nokta tr adresine girin. Hesap aç butonuna tıklayın. Karşınıza çıkacak başvuru ekranındaki form üzerinden kimlik numaranız ve cep telefonunu doldurup giriş yapın. Kimlik numaranızı sizi tanıyabilmek için istiyoruz. Başvurunuz sonlanana kadar adres satırında Gedik Yatırım adını göreceksiniz ve bu bilginizin bizde güvende olduğu, başka siteye yönlenmediğiniz anlamına gelir. Cep telefonunuza Gedik Yatırım üzerinden S M S kodu ileteceğiz. Gelen şifreyi kutucuğa girerek onaylayın. Yatırım hesabınızın açılması için sadece beş adım kaldı. bir. Öncelikle sizi tanıyabilmemiz için adınız ve doğum tarihinizi girin. iki. Hangi yatırım ürünlerinin size daha uygun olduğunu öğrenebilmemiz ve size doğru önerilerde bulunabilmemiz için ekrandaki soruları cevaplayın. Tebrikler! Uygunluk testini başarıyla tamamladınız. İşte size uygun ürün ve hizmetlerimiz. üç. Sizinle iletişime geçebilmemiz için iletişim bilgilerinizi doldurun. Eğer tüm bildirimler için bize izin verirseniz size çok daha kolay tavsiyede bulunur, araştırma raporlarımızı paylaşabilir, kampanya ve duyurularımız hakkında bilgilendirme sağlayabiliriz. Son olarak hesap açılışı için gerekli olan gelir bilgilerinizi de paylaşabilirseniz sözleşmelerinizi oluşturabileceğiz. Paylaşacağınız hesap bilgisi, Gedik Yatırım hesabınızdan yapacağınız para transferlerinde kullanmak üzere kayıtlı hesap olarak karşınıza çıkarak size transfer işlemlerinizde kolaylık sağlayacaktır. dört. Gerekli tüm bilgileri doldurdunuz. Şimdi sözleşmeleri okuyup onaylayın. beş. Eğer yeni kimlik kartına sahipseniz, Gedik Yatırım Hızlı Hesap Uygulamasını Google Play veya App Store'dan indirerek hesap açılışınız için kimlik belgenizi, adresinizin yer aldığı ikametgahı fotoğraf olarak kolayca bu ekrana yükleyebilirsiniz. İşte hepsi bu kadar. Hesap açılış başvurunuzu oluşturdunuz. iki. Dilerseniz sözleşmelerinizi istediğiniz adrese gelecek kuryemiz aracılığıyla da imzalayabilirsiniz. Yatırım temsilciniz sizi süreç konusunda bilgilendirmek üzere arayacak. Hesap bilgilerini içeren e-mail size ulaştığında hesabınıza para transferi yaparak yatırım işlemlerinize hızlı ve kolayca başlayabilirsiniz. Gedik Yatırım'ın anlaşmalı banka hesaplarına hızlı para transferiyle yapılan para yatırma çekme işlemleriniz anında gerçekleşir. Açıklama alanına kimlik numaranız veya adınızı ve soyadınızı, yatırım hesap numaranızı ve göndermek istediğiniz yatırım hesabınızı belirten hesap harfini aralarında bir boşluk bırakarak yazın. Hızlı para transferinizi gerçekleştirin. Gedik Yatırım. Yatırım denince deneyim konuşur.